Good morning. Çalışmıyor, bozulmuş. Bir elimizi yüzümüzü yıkayamadık ya. Şeytanlara yıkatıyoruz suratımızı. Gel buraya. Buraya gel. Buraya gel. Koş. Koş buraya. Gel buraya gel. Yalnız kaldım ben. Gel böyle. Tek başıma bırakıyorsun beni yürürken. Gel. Oh. Beni tek başıma bırakıyorsun yürürken ya. Gel böyle. Gel böyle. Böyle gel. Buradan gel. Buradan gel. Aferin. Tamam, biraz daha. Bu ne şimdi? Bu ne şimdi? He? Bu ne şimdi bu? Bu ne şimdi bu? Yürümeyelim mi yani? Oturalım mı? Hı? Oturalım mı? Yürümeyelim mi? Ne yapalım? Dinlenmeye mi başladık? Hı? Dinlenmeye mi başladık? Peki.